Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben CaptaınGorkem. Türkçesi Kaptan Görkem yani. Arkadaşlar öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu benim e, YouTube tarihindeki ilk videom olacak. Yani YouTube tarihi dedim, bu kanaldaki ilk videom. E, önceden birçok <laughs> YouTube kanalı girişimim oldu maalesef. Maalesef hepsi e, sonuçsuz oldu. Birinde yükselmeye başlamıştım. E, yayın açıyordum. O zaman ne oynuyordum ben? The Kingdoms oynuyordum arkadaşlar. E, çok yayın açıyorduk. İşte karpuz falan oynatıyorduk. E, bayağı bir takipçim yani abonem olmuştu ama kanalım sebepsizce kapatılmıştı. Birçok itiraz <clears throat> itiraz attım ama maalesef YouTube kanalımı açmadı. E, yaklaşık iki yıl yok, tam üç yıl önce, evet iki bin yirmi dörtte kaldım ben. Tam üç yıl önce o kanalı açmıştım. Şimdi intikamımı almak için geri döndüm. Craftrise'a geri döndüm arkadaşlar. Evet. Ne oynayacağım? Ee, Bed Wars oynuyordum ben eskiden ama artık oynamıyorum. Survivor Amethyst oynayacağım arkadaşlar. Tabi Bed Wars videoları gelir mi? İsteğe bağlı, bakacağım. Survivor Amethyst'te işte sıfırdan para kasma, yeni hesap açacağız. Nasıl geliştirilir, e, claim'lar falan filan. Öyle geçecek. Ee, bakalım sizlerle ne maceraları yaşayacağız, ne kadar eğleneceğiz, ee, bakacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu beğeni, bu videoda bir beğeni atın. Hadi bakalım, görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.